Evladını kaybeden anneye saldırdılar. Buna da biraz yer verelim Kerim Bey.
Nerede saldırmışlar?
Mahkemede. Mahkemede. Şimdi efendim o haberin içeriği şöyle. CHP, TİP ve Demliler sokak hayvanları yasa teklifinin görüşüldüğü komisyon toplantısında köpekler yüzünden ölen kızının ayakkabılarını gösteren Derya Pınar'a saldırdı. Pınar travmalı bir anneye aşağılıkça davrandılar dedi. Efendim haberin içeriği 13.
Ha, evet.
sayfada.
Dün görüntüyü izledim, evet.
Hatırlarsanız Kerim Bey.
Çocukların ayakkabısıyla geldi, ona saldırdılar, evet ya.
Evet. Şimdi efendim isterseniz size de kısa bir açıklama olsun. Hemen haberin içeriğini okuyacağım.
Sadece spot oku bak oradaki.
Evet, şunu okuyacağım.
Evet.
Efendim ki 10 yaşındaki kızı sokak köpekleri yüzünden öldü. Nasıl öldü? Çocuğa köpek saldırıyor, koşuyor ve çocuk koşarken bir aracın altında kalarak can veriyor. Durum bu. Kısaca hemen anlatmış olayım.
Ha, köpeğin suçu yok yani.
Evet, yani araba çarpıyor.
Ya yere git sen de. Şimdi yine kızdıracağım bana köpek mepek dedin yine.
Araba çarpıyor. Hayır, korkuyor çocuk. Yani köpeğin suçu yok derken araç çarpıyor.
Ya Allah Allah abla, köpeğin suçu yok değil mi? Nasıl anlatıyorsun sen kız böyle hemen ama yani çocuğu bir kenara attın, köpeğe savunur gibi konuşuyorsun.
Şimdi efendim, hayır canım, köpeği savunur gibi değil.
Yani he, korkutan kim?
Yani çocuk bu. Koşuyor, korkuyor bir anda.
O zaman ben seni korkutayım, git kamyonun altına kal. Benim suçum olmasın. Olur mu?
Hayır canım, ben köpek suçsuz demedim zaten burada.
O köpeğe suçsuz gibi böyle vurgulu okuyorsun ya.
Kerim Bey. Yok.
Senin biliyorum kedi köpek sevgini.
Şimdi tabii ki seviyorum ama burada ölen bir çocuk var, evlat var efendim, öyle şey mi olur?
Ya kız oku bir, ne diyor? He.
Okuyalım. Acılı anne Derya Pınar ayakkabılı tepkisini şöyle anlattı. Mağdur sıfatıyla toplantıya katıldık. Meclise adım attığımız andan itibaren hayvan hakları savunucuları tarafından engellenmeye çalışıldım. 2,5 yıldır kızımsız yaşıyorum. Buna alışmaya çalışıyorum. Üç partinin vekilleri sürekli olarak köpeklerin özgürlüğünden bahsederken bir kez bile çocuk kelimesinin geçmemesi beni çok gerdi. Dayanamadım, konuşmalarını alkışladım. Çok kötü tepki verdiler. Ben de kızımın kanlı ayakkabılarını gösterdim. Hepsi üzerime yürüdü. Şoke oldum. Milletin vekilleri kayıp yaşamış. Bu konuda travması olan bir anneye bu aşağılıkça bir davranıştır.
Kadın söylemiş. Bana yapılan davranış aşağılıkça bir davranış demiş. Bunu söylerken kadın söylemiş. Ben söylemiyorum. Milletvekillerinin dokunulmazlığı var. Bir şey söylersen başına iş gelir. Ama ben de sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bütün köpekler de yaşamaya hak etmiyor.
Neden hak etmesin Kerim Bey? Niye hak etmiyor?
Bana göre hak etmiyor bütün.
Bir canlının yaşamasını hak edip etmediğine biz karar veremeyiz.
Bütün köpekler de yaşamayı hak etmiyor.
Yani hayır, ben bunu kabul etmiyorum şu an.
Tabii canım.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Neden biliyor musunuz?
Tabii tabii.
Bir canlının yaşam hakkının hak edip hak etmeyeceğine biz karar veremeyiz.
Sizin var ya, sizin bu hayvan hakları savunuculuğu yapmanız var ya, beni deli ediyor biliyor musun?
Siz de karar veremezsiniz.
Sanki bir dünyada siz varsınız. Kedinin, köpeğin hakkını savunan.
Bakın.
Ulan niye köpeğin hakkını savunuyorsunuz? Kedileri niye savunmuyorsunuz? Ulan o kadar tavuklar ızgaraların üzerinde sabaha kadar gözlerine ışık veriliyor. Uyutulmadan, hiç uyumadan tavuklar ayakta kalıyor. Sonra onları pişiriyorlar, getiriyor önünüze yiyorsunuz. O tavuklar canlı değil mi? O tavukların hakkını niye savunuyorsunuz tavuk çiftliklerinde eziyet görenlerin? Niye mezbanelerde hayvanların kafalarına tarlaları vuruyorlar, çivi çakıyorlar. Tavukların ayaklarına basıp kellesini kopartıyorlar. Onlara niye, onlar da canlı, onlar niye savunmuyorsunuz lan?
Tamam, savunalım.
He?
Onları da savunalım da ben sonuç odaklıyım.
Nasıl savunuyorsunuz? Kedi köpek deyince hav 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 hav.
Ben sonuç odaklı yaşarım.
Sonuç <laughs> Ne, hav hav.
Savundum, savundum. Ne olacak? Ceza yaptırımları ne olacak? Bana onu söyleyin.
Ne olacak ceza ya?
Ne olacak? Tamam, gittik şikayet ettik.
Allah Allah, la ilahe illallah ya.
Gittik şikayet edin efendim. Böyle hani hayvanlara hunharca davrananlara.
He. Geçen şuradan 4 tane köpek vardı, yoldan geçemedim. Bir de köpek seviyorsun. Yürüsene köpeğin üzerine.
Hayır bakın, toplu, grup halinde.
He, toplu, toplu.
Grup halinde gezen köpeklerden şöyle bir adım geride duracaksınız. Baştaki lider nereye giderse gerideki grup onu takip eder Kerim Bey.
He, tabii tabii tabii. Tabii.
Şimdi tek köpeği sevmekle 10 köpeğin arasına girmek çok farklı.
Şimdi bu hayvan severler var ya, bu hayvan severler hayvanlar uyutuluyor diye toplanıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ya bir yerlerde.
Tedbirli olacaksınız. Hı.
Bu ülkede o kadar 45 bin tane vatan evladı şehit oldu. Onların cenaze töreninde niye yoktu bunlar? He? Şehitler ölmez, vatan bölünmez diye niye bağırmıyorlar? Lan yürüyün gidin lan, benim canımı sıkmayın.
Var mı yok?
Hayvan sevgisi de bir yere kadar lan. Böyle bir şey mi olur lan? Eşek niye sevmiyorsunuz? Niye beslemiyorsunuz eşek? O kadar eşekler caddelerde, sokaklarda, köylerde attılar. Kurtlar yedi çoğunu, millet topladı, size yedirdi. Ne bakıyor?
Şimdi konuşamayan bir canlıyla iletişiminin ne kadar zor olduğunu biliyor musunuz Kerim Bey?
Eşek konuşuyor mu?
Bir saniye, konuşamayan bir canlı nedir?
Eşek konuşuyor mu?
Hayvandır.
Allah Allah.
Papağanlar konuşuyor. İşte konuşan hayvanlar, kaç tane hayvan var konuşan?
Ne? Fare de hayvan. Niye kapan kurdurup yakalatıyorsun, hayvanları öldürüyorsun?
Papağan.
Fareyi niye öldürüyorsunuz?
Şimdi bu doğanın bakın, vahşi doğa dediğimiz doğada canlılar yaşamak için birbirini yemek zorundalar.
Doğanın kanunu. He. Evet. He.
İnsanlar da yaşamak için tavuğunu, etini, balığını yemek zorunda.
He.
Onlar da canlı.
Köpek de insana saldırmak zorunda değil mi?
Bakın. Ama şimdi köpekler eğitilebilir hayvanlar.
Vallahi bundan sonra ben görürsem bana saldıran köpeğe ben de saldırırım, köpeğe ısıracağım.
Eğitilebilir.
Önceden hani vardı ya,
Hı hı. Evet.
köpek adamı ısırırsa haber olmaz. Adam köpeğe ısırırsa haber olur diyorlar ya.
Evet.
Bundan sonra bana saldıran köpeğe ben de ısıracağım.
Tamam yani bakın şöyle hep şimdi bakın hep hayvanların insanlara saldırılarını burada tartışıyoruz, konuşuyoruz, sesler yükseliyor vesaire.
Hadi bakayım. Hem de arka bacağından ısıracak. Bağırsın dursun. Evet, evet, evet.
Ama şunu söylemiyoruz. Duran bir hayvana kafasına taş atan bir çocuk, duran bir ineğe değneğini dürten bir yaşlı kadın.
Onlar sadist, onlar eşek.
Bakın hayvanlar, ha şimdi hayvan,
Onlar hayvan, onlar eşek, eşşoğlu eşek. İnsanlıktan nasibini almamış hıyar onlar.
şimdi eğri oturup doğru konuşacağız o zaman.
Ya her toplumda böyle şeyler olur abicim ha.
Sadece
Ama sen insanla hayvanları bir karıştırma. Kaç tane köpek saldırısı oldu ya?
ya oldu, üzülüyorum bakın çok çocuk da vefat etti. Ben çok üzülerek okudum, ben okudum o haberleri. Ben de şunu söylüyorum. Hayvanlar size saldırıyor, hep böyle köpekler saldırdı. Altta yatan nedenini bence biraz ortaya koyup tartışalım.
He, işimiz gücümüz yok. Altta yatan nedenini araştıracağız.
Duran bir, bakın dün izledim.
Benim işim gücüm yok.
Kerim Beyciğim dün izledim ben daha.
Türkiye büyük
Duran bir ineğe değnek dürtüyor yaşlı teyzem. Niye dürtüyorsun o değneği?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti burası. Yasalar ve kanunlar var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak her yasa ve kanuna uymak zorundasınız. Bu kadar basit.
Tabii ki zorun. Tamam, uymak zorundayız.
İstediğiniz kadar bağırın. Bu ülke yasalarla üretiliyor.
Hayır bak.
Sokaklarda, Kızılay'da öyle köpekler ölmez, hayvanlar sürünmez. Bilmem nereyle olmaz bu işler. Bu ülke öyle 4-5 tane adamın gidip orada bağırmasıyla idare edilmiyor. Devam et.
Belediyeler işini yapsın efendim. Buradan belediyeler zaten bizi izliyorlarsa, dinliyorlarsa her belediye iş gerekliliğini yerine getirecek. Öyle oturarak maaş almayın. Çıkın biraz sokaklarda gezin.
Ya o kadar hayvan, ya devlet diyor ki ben hayvanları öldüreceğim demiyor ki.
Hayvanları toplayın. Öyle demiyor. Evet.
Sahiplenmeyen hayvanları diyor çiftliğe koyacağım. Oradan da sahiplenmese uyutacağım diyor. O kadar hayvan seversiniz. Hepiniz birer tane köpeğe sahiplenseniz sokakta hayvan kalmaz. Ne bağırıyorsunuz?
Barınak, barınak yapacaklar.
Hayvanları sahiplenseniz de o kadar seviyorsunuz. Niye sahiplenmiyorsunuz?
Sahipleniyorlar. Sahipleniyorlar zaten ama barınak lazım.
Lan siz sahiplenseniz sokakta hayvan kalmaz ya.
Tamam, çok haklısınız ama
Sahiplenin hadi. Ne bağırıyorsunuz Kızılay'da? Köpekleri öldürmeyiz, uyutmayız. Devlet uyutacağım, öldüreceğim demiyor ki.
evet.
Sahiplenmeyen köpekleri diyor, çiftliğe koyacağım, oradan da sahiplenmese uyutacağım diyor.
Evet.
Madem o kadar hayvan seviyor, ayın sahiplenin. Niye sahiplenmiyorsunuz ya?
Zaten her evde bir hayvan var ama bakın sokak köpekleri,
Sade bağırıyorlar. Her dev iki tane olsun. Hani hayvan seviyorsunuz ya.
şimdi bakın efendim sokakta yaşayan hayvan var, evde yaşayan evcil hayvan var. Şimdi sokakta yaşayan kocaman köpeği, çoban köpeğini alıp evinizde, yatağınızda ya da bahçenin, evet bahçede olur ama süs köpekleri var. İnsanlar şimdi bakıyorlar.
Tamam madem o kadar şeysiniz, devlet, belediyeler size, hayvanseverlere her ilde bedava arazi versin.
Evet. Tamam.
Belediye başkanları verin şunlara.
Tamam ver. Ya verin zaten derdimiz o.
Şu hayvanseverlere bedava araziler verin.
Tamam versinler.
Etrafını da tel örgüyle çevirin.
Tamam.
Bunlar bütün hayvanları oraya götürsünler. Bunlar beslesinler. Her hayvana bir kulübe yapın.
Kim sahiplendi? Ayten Hanım mı sahiplendi? Köpeğin kulübesinin üzerine de Ayten Kahraman'ın köpeği diye yazın.
Evet.
Bunlar baksın. Aha bu kadar çözüm basit.
Bakarım. Bakarım ne olacak?
Ne uğraşıyorsunuz devlette millette kızım?
Versinler.
Sahiplenin köpekleri.
Belediyelere çok iş düşüyor Kerim Bey.
Hala belediye işi. Allah'ım çıldırtacağım ya.
Evet ya, bizlik bir iş değil bu. Yani eğer bir sokak köpeği dışarıda bir insana zarar verebiliyorsa, hasta olan, kuduz olan hayvanları toplayın efendim. Bakın caddelerde dolaşın, görevlilerinizi gönderin cadde sokaklara.
Senin eşinin adı neydi?
Yani kim?
Hangisi mi?
<laughs> Hangisi diyorum şey, neyi?
<laughs> Eşinin adı ne dedim, hangisi diyor.
Tövbe yarabbim. Hayır ya, ben biliyorsunuz.
Öyle demedik mi?
Yani şimdi eşleri niye karıştırıyorsunuz Kerim Bey?
Neydi? Levent miydi? Bülent miydi?
Özcan mı?
Ha, Özcan.
Evet.
Ya sen buna iyi dayanmışsın ya. Vallahi bak Allah buna bir çene vermiş kardeşim ya. Öldürdü beni şurada ya.
Haklı olduğum
Köpekleri savunmaktan ben ne diyorum o ne diyor ya.
Haklı olursam konuşurum. Yani beni hiç kimse susturamaz.
Ha. Sen benim dediğimi anladın mı? Çözüm benim dediğim gibi olabilir mi?
Ya zaten çözüm bu.
Belediyeler bütün...
Barınak, yer. Biz zaten o hayvanlara bakarız. Arkadaki barınağımızı biliyorsunuz Kerim Bey. Bütün market sahipleri efendim alıyorlar bütün böyle yemlerini, şeylerini, sularını. <laughs> Bir de biraz da sevgi veriyorlar. Hepsi bu kadar. Daha ne istesin hayvanlarımız?
Bir de ben şöyle desem, mesela hayvanlara o kadar değer veriyorsunuz, mama top kampanyası üzerinde besliyorsunuz ya.
Evet.
Hayvanları çok sevdiğiniz için insanlar da seviyorsunuzdur siz. Hayvanseverlerin hepsine söylüyorum. Hani bağıran emekliler var ya açız diye. Her hayvansever bir emekliye de aylık destek sağlasın. Gıda desteği.
Ben
Elektriğinin suyunu ödesin.
insanların insanlara <laughs> yok ya yardım edeceğini düşünmüyorum insanlar insanlara.
Para desteği yapsın emekliye, daha rahat etsin. Bak gördün mü?
Çünkü niye biliyor musunuz? Yani biz insanlara zamanında çok yardım ettik.
<laughs> Ya tabii tabii.
Ben insanların hepsini de sevmiyorum. Açık konuşayım buradan.
Nasıl?
Her insan da sevilmiyor.
Her insanı sevmiyorsun.
Tabii ben bütün insanları sevmiyorum. Yaratılışımızda insan olarak et kemiğiz ama
Mesela en nefret ettiğin insan ismi ne?
yok buradan söylemeyeyim.
Ya en nefret ettiğin bir insan var mı?
Yok şimdi ayıp olur yani.
En nefret ettiğin bir insan?
Nefret bir duygudur Kerim Bey. Ben hiçbir şey hissetmediğim insana ne nefret duygumu beslerim ne de sevgimi. O insan benim için bir türdür. Hani hep söylüyorum ya, insan dışı yaratık da demeyeyim. O da ona çok lüks gelir o kelime. Tür diyorum. Yani o yüzden efendim insanlara ben açık konuşayım, hayvanlara daha yakınım. Zamanında çok yakın olduğumuz herkes oldu ama
Hayvan derken sadece kedi köpek değil mi?
yok hayır, bütün hayvanları kaplumbağadan tutun balığa kadar, kuşa kadar önüme hangi hayvan gelirse hiç fark etmez. Bir hamam böceğini bile öldüremiyorum. Ne güzel pasparlak yaradanım ne güzel yaratmış diyorum.
Senin bu hayvan sevgin yüzünden, senin bu hayvan sevgin yüzünden, senin bu hayvan sevgin yüzünden başına gelmeyen kalmaz bugün ya, neyse devam edelim.
Yani şimdi <laughs> yani böyle. <laughs> Yok yok. Peki. <laughs> Peki efendim.